Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün altın döviz rezervleri ve küresel piyasalarda altının hangi yönlere kaydığı üzerinde derinlemesine bir yolculuğa çıkıyoruz. Ukrayna-Rusya savaşı, Trump'ın gümrük tarifeleri ve NATO hakkındaki tartışmaları söylemleri, Avrupa'nın kendi ordusunu kurma çabaları ve Çin'in altın rezervleri her geçen gün arttırması gibi büyük olaylar altın fiyatlarını nasıl etkiliyor? Altın neden rekor üstüne rekor kırıyor? Hangi faktörler bu değerli metali yükseltiyor, yukarıya taşıyor ya da aşağı çekiyor? Bu videoda tüm soruları detaylıca ele alacağız. 2025 için altın piyasasına dair kendi tahminlerimi paylaşacağım. Bir önceki videomda Trump'ın Avrupa baskısından ve Türkiye'nin Avrupa Birliği şansından bahsetmiş. Şimdi bu dinamikleri altın perspektifinden inceleyeceğiz. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hem bu durumu çözelim hem de altına yatırım yapmanın zamanını tartışalım. Hazırsanız başlayalım. Ukrayna-Rusya savaşını ve altın talebi. Önce Ukrayna-Rusya savaşına bakalım. Şubat 2022'de başlayan bu çatışma küresel piyasalarda tam bir belirsizlik fırtınası yarattı. Rusya'ya uygulanan yatırımlar, yaptırımlar enerji piyasalarını alt üst etti. Petrol ve doğalgaz fiyatları uçtu. Bu da enflasyonu dünya çapında tetikledi. Altın böyle dönemlerde güvenli liman olarak öne çıkıyor. Savaşın ilk yıllarında altın ons fiyatı 1800 dolarlardan 2070 dolara sıçradı. 2023'te Hamas ve İsrail çatışması gibi ek jeopolitik gerilimler bu trendi destekledi. Bir önceki videomda söylediğim gibi Zelenski Trump ile anlaşamayınca Avrupa'ya yöneldi. Bu da bölgedeki tansiyonu arttırdı. Ukrayna'daki savaş uzadıkça ve Rusya ile Batı arasındaki restleşmeler sertleştikçe yatırımcılar altın gibi risksiz varlıklara sığınıyor. Altın talebi sadece bireysel yatırımcılardan değil, merkez bankalarından da geldi. Mesela Hindistan ve Türkiye rezervlerini arttırdı. Savaşın altın üzerindeki bu etkisi 2025'te de devam eder mi? Trump'ın savaşla ilgili piyasaları ve Avrupa'nın tepkisi bu sorunun cevabını belirleyecek. Trump'ın gümrük tarifeleri ve ticaret savaşı. Şimdi Trump'ın gümrük tarifelerine geçelim. Bu politikalar altın piyasasını nasıl şekillendiriyor? Trump 2024'te Kanada ve Meksika'ya %25, Çin'e %10 ek gümrük tarifesi getirdi. 2025 planlarında ise çelik, alüminyum ve otomotiv sektöründe %25'lik yeni vergiler var. Bu tarifeler küresel ticareti baltalıyor. Büyüme tahminlerini aşağı çekiyor. Dünya Bankası'na göre küresel gayri safi yurt içi hasıla büyümesi 2025'te %2.4'e düşebilir. Bu belirsizlik altın talebini arttırıyor. Çünkü yatırımcılar ekonomik yavaşlamadan korunmak istiyor. Altın 2025'te 2942 dolar kadar yükseldi. Reuters buna güvenli liman talebine bağlıyor. Ama işin başka bir boyutu var. Tarifeler ABD dolarını güçlendiriyor. Güçlü dolar Altın fiyatlarını baskılayabilir. Ayrıca enflasyon artarsa Fed faiz indirimlerini erteleyebilir. Bu da altını aşağı yönlü etkiler. Trump'ın agresif ticaret politikaları altını hem yukarı hem aşağı çekebilecek bir ikilem yaratıyor. Peki hangisi ağır basacak? Birazdan tahminlerime geleceğim. Trump'ın NATO söylemleri ve Avrupa'nın ordusu. Trump'ın NATO hakkındaki söylemleri altın piyasasını da hareketlendiriyor. Bir önceki videomda söylediğim gibi Trump NATO'dan çıkabilirim tehdidiyle Avrupa'yı köşeye sıkıştırdı. Avrupa kendi savunmasını yapsın baskısı kurdu. 2024 verilerine göre 7 Avrupa Birliği ülkesi hala NATO'nun %2 gayri safi yurt içi hasılası savunma harcama hedefini tutturamadı. Bu durum Avrupa'yı kendi ordusunu kurmaya itiyor. Yine bir önceki videomda bahsettiğim gibi Ursula von der Leyen yeniden silahlanma zamanı diyerek 800 milyar euroluk bir savunma planı duyurdu. Ancak bu devasa bütçe Avrupa Birliği'nin ortak kasasına değil, üye ülkelerin kendi kaynaklarından karşılanacak. Yani Almanya, Fransa gibi büyük ekonomiler ekstra %1,5 gayri safi yurt içi hasıla harcama yapacak. Bu ne anlama geliyor? Avrupa'da mali baskı artıyor. Birlik hem bağımsızlaşmaya çalışıyor hem de ekonomik olarak bölünüyor. Altın burada devreye giriyor. Çünkü belirsiz ve savunma harcamalar altın talebini körüklüyor. Avrupa Merkez Bankası faizleri düşürmeye devam ederse düşük faiz ortamı altını daha cazip hale getirir ama eğer bu harcamalar euroyu zayıflatırsa altın euro cinsinden daha da parlayabilir. Çin'in altın rezervleri ve stratejik hamleler. Şimdi Çin'in altın rezervlerine bakalım. Çin neden her geçen gün daha fazla altın alıyor? People's Bank of China son 18 ayda altın alımlarını hızlandırdı. 2025'te bu trend devam ediyor. Resmi rakamlar 2100 ton altın diyor ama analistler gerçek stokların daha yüksek olabileceğini düşünüyor. Peki neden? Birincisi ABD dolarına bağımlılığı azaltmak. Trump'ın gümrük tarifeleri ve ticaret savaşları Çin ekonomisini zorladı. Yuan 2024'te %5 değer kaybetti. Altın bu zayıflığa karşı kalkan oldu. İkincisi Çin küresel rezervlerini çeşitlendirme peşinde, dolar hegemonyasına alternatif arıyor. Üçüncüsü jeopolitik riskler. Çin Ukrayna savaşından ve Tayvan geriliminden ders çıkardı. Altın rezervleri bir güvenlik ağı gibi görülüyor. Bloomberg'e göre Çin alımları altın fiyatlarını %10 destekledi. Eğer bu alımlar devam ederse altın 3000 dolar eşiğini zorlayabilir. Ama Çin'in ekonomik büyümesi yavaşlarsa altın talebi de düşebilir. Bu da fiyatları ters etkileyebilir. Çin'in stratejisi altını nereye taşır? Birazdan buna da değineceğim. Birazdan buna da değineceğim. Küresel piyasalarda altın hareketleri ve Türk borsası. Tüm bu faktörleri masaya yatıralım. Ukrayna-Rusya savaşı jeopolitik riskleri arttırıyor. Trump'ın gümrük tarifeleri küresel ticareti baltalıyor. NATO ve Avrupa ordusu tartışmaları belirsizlik yaratıyor. Çin'in altın alımları ise talebi güçlendiriyor. Altın 2023'te 11 kez rekor kırdı. Şu an 2900 dolar civarında seyrediyor. Ama dikkatli olmak lazım. Enflasyon yükselirse Fed faiz arttırabilir. Bu altın için Kötü haber olur. Dolar endeksi 105'i aşarak altını baskılayabilir. Öte yandan savaş ve ticaret gerilimleri sürerse altın güvenli liman olarak karşımıza çıkar. Borsasına nasıl yansır? BIST 100 genelde altın fiyatlarıyla ters hareket eder. Altın yükselirse hisse senetleri baskılanabilir. Ama bir önceki videomda söylediğim gibi savunma enerji hisseleri bu süreçten faydalanabilir. Aselsan gibi savunma şirketleri Avrupa ordusu ve Ukrayna desteğiyle öne çıkabilir. Enerji firmaları ise savaşın getirdiği fiyat artışlarından kâr edebilir. Türkiye'nin altın rezervleri de ilk 500 tonu geçti. Bu da TL'yi destekleyebilir. 2025'te altın için tahminlerim. Peki altın 2025'te nereye gider? Benim tahminim şu. Kısa vadede Ukrayna-Rusya savaşı ve Trump'ın politikaları altını destekler. 3000 dolar seviyesi test edilebilir. Çin'in alımları bu yükselişi güçlendirecek. Ama uzun vadede Fed'in faiz politikaları ve doların seyri kritik olacak. Eğer faizler %5'i aşarsa altın 2800 dolara gerileyebilir. Avrupa'nın ordusu ve NATO belirsizliği altın talebini arttırır. Ama bu etki geçici olabilir. Piyasaları için ise altın kısa vadede kazançlı görünüyor. Ama BIST 100'deki savunma ve enerji hisseleri de göz ardı edilmemeli. Tabii her şey Trump'ın hamlelerine ve savaşın gidişatına bağlı. Sizce altın bu kaosta ne yapar? Yükselir mi, düşer mi? Evet, altın rezervleri ve küresel piyasalar inanılmaz bir dönemden geçiyor. Ukrayna-Rusya savaşı, Trump'ın tarifeleri, Avrupa'nın ordusu, Çin'in altın hamleleri hepsi altını şekillendiriyor. Altına yatırım yapmalı mıyız yoksa beklemeli miyiz? Türk borsası bu süreçten nasıl çıkar? Yorumlara yazın, fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve zilini açmayı unutmayın. Borsa ile ilgili daha fazla içerik için takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.